Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an'ın derin nükteleri. Rabbim bizi derin noktaları bilen ve anlatan, yaşayanlardan eylesin. Değerli kardeşim, Yahudiler Allah'ın emrine, hükmüne itaat etmediler. Peygamberine boyun eğmediler. Allah'a göreceğiz dedi. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةِ. Saika ne demek? Şimşek mi, yıldırım mı? Şimşek diyorlar, öyle değil. Saika. Ehazetkumus saika, bak ahız kullandı. Bir de fayı getirdi. Fe enzele aleyhimus saika. Esas enzele olması lazım. Ahaze niye kullanıyor? Ahaze şöyle tutmaktır. Enzele deseydi Allah'ın şiddeti gadabına işarettir. Allah peygamberine itaat etmeyen, ekmeğini yiyen, suyunu içen, kanunullah'a karşı gelen tağutlar ve el ayaklarını ahzi şeditle cezalandırır. Ahz ne demek? El-ahzu huve tenavelu şey'i bi cümletihi bi nev'i batşin ve kuvve. Arapçada ahız böyle yakasına yapıştırsın, tümüyle bile çekeceğin şiddetli bir çekmeye denilir. Enzele deseydi bu derin manayı, bu şiddeti gadabi ifade etmezdi. Onun için Allah dedi inne ahzehu leşedid. Ahaze kavramı Allah'ın gadab noktasında kullanılır. Ve onun için fe'ahazeyi fayı kullandı, sümmeyi kullanmadı. Yani burada fa sürati ifade eder, takibi ifade eder. Allah mühlet vermeden onların yakasını yapıştı ve cezalandırdı. Saika nedir? Eskiden saika iyi bilinmiyordu. Şimşek ya da yıldırım, ra'd. Saika var, ra'd var, şimşek ile yıldırım. Çıkan ateşe saika derler. Yani vururken düşürüyor.
Saika kavramı şu anda bilim şunları söyler, bu bir kehribadır. Şimdi alttan böyle bir bulut gelir, yukarıdan da bir bulut gelir. Salibe, mucibe bulutları, bu iki tane zıt bulutlar yan yana gelirken arada ateş çıkıyor. Kime vurursa onu yerle bir eder, yakar. Yıldırım diyorlar, öyle değil, yanlış söylemesek. Ve entum tanzurun vav haliyedir. Cümle ismiyeyi de kullanarak ve entum tubsirun demiyor. Siz de şiddetle bu atmosferi görüyorsunuz ve mef'uli hasfe götürdü. Tanzurune fihi, tanzurune ileyhi ayrı mana ifade eder. Kur'an'da tanzurune fihi ayrıdır. Tanzurune ileyhi ayrıdır. Tanzurun burada ne fihi var ne ileyhi var. Demek siz her çeşitle buna bakmak isterdiniz. Bir şevk içinde, istek içinde. Onun için burada mütealliki fa veya ila hasfe gitmiş, umumi ifade eder. Ve entum tanzurune zeylül ayetten için geldi ve entum tanzurun. Tehdit üzerine tehdittir. Siz Allah'ın hükmüne karşı geldiniz. Allah da size mühlet vermeden ceza vermektedir. Allah'ın cezası başına geldiği anda acilen inmiştir. Siz de böyle bakıyordunuz. Öküzlerin trene baktığı gibi ha. Laftan da anlamıyor. Bilfil görerek yine dönmüyor. Thümme ba'asnakum. Sizi yine dirittik. Thümme ba'asnakum. Ve erselnakum. Bazen hareket atmosferinde ba'ase kullanır Kur'an. Kur'an'da iki kelime aynı manayı ifade etmez. Ba'ase ile ersele arasında fark nedir? İnna erselna Nuhan. Ba'asna demiyor. Mesela kabirde men ba'asena min merkadina ba'ase kullanır. Çünkü kabir hareket var. Bir yerde hareket olursa beden merkatten kalkıyor. Bir hareket var. Ba'ase kullanır.
Bak burada da beden hareketleniyor. Ba'se kullandı. Ama Risalette ersele hareket yok. Yumuşak, efendi, hüdû, saygı. Sen anladın, ba'se ile ersele aynı manada değil. Ama hocam fe ahyeytukum deseydi, sümme ahyeytukum ya da sümme demesin de fe ahyeytukum, Allah kendi nimetlerini onlara beyan eder, İslam'a dönsünler. Ba'asnada onların bir nev'i Yahudilerin inkarına bir fırçadır. Siz ba'sı inkar ettiniz ya, ahireti inkar ediyorlar ya, el anda Yahudilere gidin, kıyamete pek inanmazlar. Tevrat'ta pek kıyamet dahi, son muharref Tevrat'ta pek ba'as kıyamet yok. Onun için sümme ba'asnakum dedi, gelecekte haşru neşir var olduğunu ifade eder. Ama sümmeyi niye getirdi, fa getirmedi? Hz. Musa'nın sümme burada terahi zemeni değil, terahi rutbidir. Bak sümme Kur'an'da senin nahvde bildiğin sümme li terahi fi zaman değil. Bazen terahi rutbi, büyük bir mucize gösterildi. Hz. Musa'nın mucizesi hissi, onlar ayağa kalktılar. O ölen insanlar Turi Seyna'da, o atmosferde bazıları 70 kişi diyorlar. Ölümden sonra diriliş başladı. Büyük bir mucize değil midir? Sümmeyi onun için kullandı. Onun için fayı kullanmadı. Terakhi zamanda desen de biraz kalmışlar. Yani öyle böyle ölü olarak kalmış manasına da, fakat muhakkikler böyle ifade eder değerli kardeşim. Sümme ba'asnakum. Ba'athna. Bak sümmeyi kullandı. Bir de na'yı kullandı. Ba'athna, ba'astu demiyor. Muazzam bir mucize sümme ile ifade edilir. Na ile ifade edilir. Ve özellikle ba'ase kavramını kullanıp ahyeynakum demiyor. Bir tek cümle söylerim. Değerli kardeşlerim, sümme ba'asnakum sümmeyi getirdi, na'yı kullandı, ba'aseyi kullandı. Fe ahyeytukum deseydi bu tüm manalar, işaretler, dakaikler, rumuzlar yok olurdu.
Kur'an'ın belagat inceliklerine bakarsanız imanınız daha güçlenir. Kur'an şifrelerle doludur değerli kardeşim. Sonra dedi ba'asnakum min ba'di mevtikum. Ondan da minden anlaşılır ki min, ba'de demiyor. Ba'de mevtikum ayrı Kur'an'da, min ba'di mevti min iptidai ayrı. Hocam min ba'di ile ba'de arasında ne fark var? Ba'de umumi ifade eder, min ba'di hususi hemen acilen. Bundan da anlaşılır ki sümme hangi sümmedir? Terahiyi rutbidir. Min ba'di mevtikum hemen ölümden sonra terahi zemeni kaldırdı. Pek müdde uzun değildir. Ba'de mevtikum deseydi zaman uzun olabilir. Ta terahiyi fast, o da sümme terahiyi zemeni olabilirdi. Bu inceliği unutmayalım. Son cümleye bakın. Allah sizin için kaldırdı. Ölümden bir daha diri yaptı. Büyük bir mucize gösterdi. لَعَلَّكُمْ teşkurun dedi. Şükür ederseniz. Şükür yani ben teşekkür ederim. Böyle değil. Şükürün müteallakı var. Şükrün kalple yapılır. Şükür cevarihle yapılır. Şükür dille yapılır. Şükür ile hamd arasında bizim kitaplarda şükür a'am derler, min haysul müteallak derler, böyle değil. Kur'an böyle kullanmaz. Kur'an hamdı a'am alır, şükür hamdın bir parçası. Hamd ile şükrün arasında umum hususi mutlak vardır. Biz tarihimiz üzülerek ifade ederim, bizim kitaplarda Kur'an'a endeksli olmadığından dolayı bazıları, hepsi değil, hep şükrü a'am saymışlar, hamdi lisana bağlamışlar. Bu büyük bir yanlışlık. Hamdi hali, hamdi fi'li, hamdi lisani. Senin yaptığın tüm ibadetler hamde girer.
Ben uzatmak istemiyorum. Eğer hamd a'am olmasaydı Kur'an onunla başlamazdı. Bir cümle daha. Niye leallekum teşkurun dedi, li teşkuru demedi? Bazı müfessirler burada zayıf bir mana, cılız bir mana getirmişler. Tüm Kur'an'da lealle lil vücub demişler. Böyle değil. Lealle li terecci içindir. Sen bu vücubi dedi, lüzumi, lazımı manayı kullanıyorsun. Bir de kendine göre kullanıyor. Kur'an'ı niye ile mana veriyorsun? Allah burada lealle yine terecci içindir. Terecci ile temenni arasında fark vardır. Ümit varım ki şükür edersiniz. Bizimki şükrü de tahrif etmiş. Şükür dedi, thank you derler. Teşekkür ederim bir münafıkça. Şükür bu değil. Bu yalan şükrü. Hakiki şükür ve kalilun min ibadiye şekur. Vallahi şükredenler Allah az diyor. Ama bizde herkes şükür diyor, öyle değil. Teşekkürler çok. Allah öyle demiyor. Kalil. Şimdi burada leallet vücubi ifade eder. Bu cümle ilmi değil. Arapça üslubuna da ters. Leallekum teşkurun niçin diyor Allah? Allah şüphede midir? Lealle vücubi ifade eden bunu düşünmüş, ondan söylemiş. Allah şüphede değil. Lealle Allah katı. Biz diyoruz bu şüphe binisbe ilel muhatabin. Tahkik bu. Ey muhatap Yahudi ve Yahudileşenler ve peşinde gidenler, ben sizin pek şükür edeceğini inanmasam da çünkü sizi tanırım. Siz hakiki kul değilsiniz işareti mevcuttur. Lealle yerinde değil midir? Yerindedir. Kur'an'daki in de öyledir ha. Adam diyor in kuntum fi raybin. Allah şüphede midir? Bilmiyor mu? Binisbe ilel muhatabin. Bu incelikleri öğrenmeseniz Kur'an'a nice iftiralar yapar ve bizim ilahiyette, mealcılarda, modernistlerde ve nahu sarfla yetinen medreselerde bu Kur'an'a dönmemiz lazım. Değerli kardeşim, لَعَلَّكُمْ teşkurunde aslen bir fırça vardır. Onu li teşkuru deseydi, illet ifade eder. Sarahaten kesin şükredersiniz manasında. Ben sizi dirittim, bilirim kesin şükreder, ibadet edersiniz. Yahudinin kılıkı öyle değil. Yahudinin kılıfı da öyle değil. Yahudi Yahudidir.
Evet, Allah Celle Celaluhu lealleyi dedi değerli kardeşim. Burada Yahudilerin ne kadar necisül ayn olduğunu, ne kadar İslam'da uzak olduğunu, eğer li teşkuru deseydi bu kadar ince mesajlar olmazdı değerli kardeşim. Leallekum teşkurun müteallıkı nerede? Biraz evvel tenzurun da müteallıkını hasfe götürdü. Kur'an'da müteallıkların hasfı umumi ifade eder. Son cümleyi söylerim, kapatırım. Dün akşam da söyledim. Bakara suresi 286 mesajdır. Ayetlere mesaj diyorum. Allah'ın önemli mesajları. Ortası vasatı 143 kerelerle söyledim. 143. Orada da oku bakayım. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. İnsanlara şahit olasanız, numune olasanız. Göreviniz bu. Orada sizi Bakara suresi vasatında vasata çağırır. Önemli söyler. Mütealliki nerede? Vasatan fi lil umum. Namazda vasat olun, okumada vasat olun, davada vasat olun. Deve yürüyüşüyle yürü. At yürüyüşüyle hızlı gidersen 2 dakika sonra düşersin, öyle değil. Eşek yürüyüşüyle gidersen kervanlardan geri kalırsın. Alemi İslam vasatı bir çeşit beceremedi. Bir incelik daha söyler. Kezalikenin müşaru ileyhi kibledir. Kıbleniz nasıl dünyanın ortasında coğrafik olarak, dininiz de vasat simgesidir. Bu vasatı hakikaten nerede vasatsınız? İtikatta vasat, amelde vasat, mezhepte vasat, ilimde vasat, ahlakta vasat. Ümmeti İslam, İslam ümmetinin iskeleti genel tarihte tahlil edersen vasatı beceremiştir. Fetvalarında da Allah'a şükürler olsun o konuda Vasat Ümmetin Simgeleri kitabını yazdım. İnşallah çıkar. Bu ümmet nasıl vasat ama nerede ümmet? Tarihten bahsettim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.